Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar 13. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da her zamanki gibi yaptığımız olan 1000 kupayı 12.000 kupadan 13.000 kupaya kasmaya başlıyorum. Ve bu videoda bir önceki videoda da söylediğim üzere arkadaşlar şurada iki tane teklifimiz vardı. Birisi gizemli savaşçı, diğerisi ise destansı savaşçı. 100 beğeniyi geçersek demiştim. Bu ikisini alacağım demiştim. İkisi de %60 indirimde, toplam 207 elmas değerindeler. Bu iki teklifi de bu videoda açıyorum arkadaşlar ve toplamda bu hesaba iki karakter daha açmış olacağız. İlk öncelikle Max Savaşçısı ile başlıyorum. 139 elması açıyorum. Hemen şuradan 139 elması verip çok hızlı bir şekilde 7. olması lazım. 7. gizemli savaşçımızı açtık. Ve burada bir tane de Colette savaşçımız var. 169 elmastan 67 elmasa düşmüş. Bu da kaçıncı destan savaşçımız bilmiyorum ama 9. destan savaşçımızmış. Çok güzel bir şekilde başlangıç yaptık. Çok güzel bir melek kostüm var Max'in. Bir de Colette'in kostümü var %80 indirimde. Arkadaşlar normalde almazdım. Yani %80 indirim bayağı ucuz. 30 elmas yani 29 elmas. Hızlı bir şekilde bunu da alıyorum arkadaşlar. Gladiator Colette kostümünü de alıyorum. İki karakter ve bir kostüm açmış olduk bu videoda. Toplamda da 236 mı 237 mi ne elmas harcamış olduk. Evet arkadaşlar, Gladiator Colette kostümümüz de geldi. Supercell Make tasarlamış zaten. Frank and Bates yapmış, konsept bu. Şimdi seç diyorum ve emoji ve simge falan verdi ücretsiz bir şekilde de. Yani 29 elmasa bayağı değerli yani arkadaşlar, %80 bayağı ucuz. Bu tarz teklifler size de geliyorsa bunları kesinlikle kaçırmayın ve alın diyorum. 94 karakterin 38 tanesini açmış bulunmaktayız. Şu anda görmüş olduğunuz üzere çok güzel duruyor arkadaşlar. Max'imiz de var tabii ki burada. Hatta o teklifi de satın alabiliyoruz ama değmez. Yani %20 için değmez arkadaşlar. Hiç gerek yok. Yakında zaten alırız. Hatta görmüş olduğunuz üzere 10.000 mücevherimiz var. Bir sonraki videoda da arkadaşlar 2 tane 5000 5000'lik kostüm alacağım. Arkadaşlar bolluk ve kıtlık haritası var. Yani bu haritada normalde ben bu iki karakteri de 500 500 yapıp 13.000 kupaya ulaşmayı hedefliyordum. Bu haritada 500'e kasamam. İkisini de 200-200 yapacağım. Geri kalanları da haritaya uygun karakterlerle kasacağım. Seviye olarak da arkadaşlar hesabımıza son 6 tane bir seviye karakter kaldı. Zaten 2 tanesini yeni açtık. Bu videoda da Colette ile Max'i kasacağımız için bunları çok hızlı bir şekilde ikisini de 7 seviye yapacağım. Aksesuarlarını belki açamayabilirim. Ama Colette'i galiba 7 yapamadık. Aynen yaptık. Şimdi Max'i de 7 yapalım. İkisinden birine altın yeterse artık her ikisinden birine bir eşya alırız. İkisini de alamıyorum. 905 altınımız kaldı. Altından yana gerçekten bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Ama halledeceğiz, halledeceğiz. Bu seri bitmeden en düşük ben inanıyorum bütün karakterler 9. seviye ve yıldız güçleri falan olmuş olacak. Daha zaten arkadaşlar buradan 60 elmas da alacağız ve toplamda 195 elmasımız olacak.
Buradan da 3 falan alacağız. 3 de ileriden falan alacağız. Yani 200 elmasımız daha var, öyle söyleyeyim size. Yani bir daha böyle teklifler gelirse kaçırmam, alırım. Ama özellikle karakter olması lazım. Çünkü biliyorsunuz ki 100 bine kastığımız için karakter bizim için çok önemli. Ve arkadaşlar 293 arkadaş ekli bende. Yani bayağı şaşırtıcı. Şu son zamanlarda günlük 170-50 kişi arkadaşlık isteği gönderiyor. Normalde arkadaşlar video dışarısında çıkartacaktım ama alınırsınız diye video içerisinde çıkartıyorum. 2x veya 3x'e ayarlarım yüksek ihtimalle. Şimdi 20.000 kupa aşağısı olan arkadaşları mecbur çıkartmak zorundayım. Çünkü bayağı arkadaş ekli. Oyunum da kasmaya başladı. Kaldırmıyor. Ya, telefonum da bayağı iyi değil. Arkadaşlar yüksek ihtimalle ben bunu 10x yapmışımdır. Çünkü bayağı uzun sürdü. 294 galiba hatırladığım kadarıyla. Şu an 217'ye kadar düştü. Ya ben de 218.yim. Zaten ben sonuncuyum. <laughs> Kendi arkadaşlık listemde. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar, lütfen bana darılmayın, gücenmeyin. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda belki 3 ve 3'e dönebilirim. Çünkü zorlaşır artık maçlar. Yani bana da iyi oyuncu lazım arkadaşlar. Benim de kendini geliştirmiş oyuncularla oynamam lazım. O yüzden bunu yaptım. Gerçekten darılmayın, gücenmeyin ve 20.000 kupa aşağısındaki arkadaşlar arkadaşlık isteği atarsa kesinlikle ve kesinlikle reddedeceğim. O yüzden bunu bilerek istek atın. Yani reddettiğimde de bana gelip de yorumlarda lütfen bunu yazmayın. Ve arkadaşlar şu anda bildiğiniz üzerine bir etkinlik olduğu için bir haftalık süren kulüpten kimseyi atamıyorum maalesef. Yani kulübümüz şu an dolu. 30'da 30. Gereken kupa sayısı da bir önceki videoda 50.000'di, şu an 60.000 oldu arkadaşlar. Ve toplam kupası kulübün 1,5 milyonu geçti. Maşallah. Ve sizlere bir sorum daha olacak arkadaşlar. Dediğim üzere iki tane 5000 mücevherli kostüm alacağım. Sizce hangi kostümleri almalıyım? Bunları da yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Elimdeki karakterler bunlar tabii ki arkadaşlar. Elimdeki karakterlere göre de söylerseniz çok sevinirim. Şöyle hızlı bir şekilde karakterleri de gösteriyorum sizlere. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olduysanız lafı daha da fazla uzatmadan maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, Colette Savaşçısını 198 kupa getirdim ve toplam kupamız da 12.198 kupa. Maça başladık arkadaşlar. Hafiften bir internetim kasıyor. Ona fazla takılmayın. Zaten 6. 7. bile olsak biter. 2 kupamız kaldı. Zaten karakter 200 kupa.
Arkadaşlar, önerileriniz ve yorumlarınız ve sorularınız olmuş. Onları yanıtlamak istiyorum şimdi. Önerilerinizden bir tanesi Karpuz PUBG yazmış ki arkaya inceden bir fon müziği eklesen daha güzel olur, daha iyi olur, daha şey olur yani gibisinden yazmış. Şu an adama bakmaktan yorumu okuyamıyorum. Arkaya inceden bir fon müzik koy kanka, ses efektleri falan, video girişine falan fon müziği çok düşük sesle koy, sevgiler saygılar demiş. Çok mantıklı, yüksek ihtimalle şu an benim konuşmamın arkasında bile hafiften bir fon müziği olabilir. Koymuş muyumdur koymamış mıyımdır bilmiyorum ama şunu kesedik mi kesemedik. Zaten yorumlara bakarken <laughs> öldüm, yapacak bir şey yok. Bitirdi zaten, can sağlığı olsun diyelim. Artı 6 verdi ve artı 4 de kazanma serisinden 204 kupa koleti yaptık ve toplam kupamızda 12.208 kupaya ulaşmış olduk. Tek seferde 200 kupada kasmış olduk. Ve buradan da yüksek ihtimalle aynen yeni yeni ödüllerimiz var. Onları sizlerle beraber açmak istiyorum. Brawl Pass'tan arkadaşlar 30 tane elmas kazandık şu an ve toplam elmas sayımız da ne kadar oldu? 165 elmasımız olmuş ve 3 elmas da buradan alıyoruz arkadaşlar. 168 elmasımız oldu. Bu yukarıda bir tane arkadaşlar, bu videoda 13.000 kupa olduğumuzda efsanevi star hediyesi açacağız. İnşallah şu efsanevi star hediyesinden artık 1000 altın vermez, yoksa kafayı yiyeceğim. Yani bayağıdır 1000 altın veriyor. Ve arkadaşlar aklıma geldi, bolluk ve kıtlık haritası varken bu videoda Shelly Savaşçısını 1000 kupa yapacağım. Bir de bir tane karakteri de 1000 kupaya yakın yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda belki onu yapabiliriz. Map'in müsaitliğine göre tabii ki. Şimdi de arkadaşlar 200 kupa olmayan Max savaşçımızı 200 kupa yapacağım. Let's go. Evet arkadaşlar, Max savaşçısını da 14 kazanma serisiyle 197 kupaya çıkarttım. Ve toplam kupamızı da 12.405 kupaya çıkarttık. Son 3 kupamız kaldı Max için. Bir sonraki soru tarzı bir yorumla karşınızdayım arkadaşlar şu an. İki tane Crow'un arasında kaldım. Çok sıkıntı. Aksesuar maksesuar hiçbir şey yok zaten. Aşağı ineceğim. Abi sorum, gelecekte bu içerikten başka video olacak mı demiş. Yani bu videodan başka <laughs> ben de şimdi konuşamadım tekrardan. Gelecekte bu içerikten başka video olacak mı? Tabii ki de olacak. Yani bu 100 günlük bir seri, 3 aylık, yaklaşık 3,5 ay diyelim. 3,5 aylık bir videoluk bir seri arkadaşlar bu. Yani zaten 100 günlük bir seri. Hadi 100 tane uzun video, 100 tane shorts videosu, zaten 3,5 ayda 200 tane video yüklemiş olacağım ben bu kanala. Acaba çok merak ediyorum bu seri bittiğinde kaç abone olmuş olacağız. Bu seri bittikten sonra arkadaşlar yüksek ihtimalle prestijle alakalı, yani karakterlere 1800-2000 kupalara kasar ve prestij kasarım. Veyahut da o zamana kadar başka bir güncelleme gelmiş olursa onun üzerine bir serimiz olur. Veyahut da pro'ya kasarım. Yani her türlü içerik buluruz arkadaşlar. İçerikten yana hiçbir zaman sıkıntımız olmaz. Evet arkadaşlar, ikinci olduk ve artı 8 ve artı 5 toplamda 13 kupa da buradan kazandık ve Max savaşçımızı da 210 kupaya çıkarttık. Ve tek seferde tekrardan 215 kupada, hatta 210 kupa, pardon 210 kupa kasmış olduk. Arkadaşlar daha demin bir soru daha arıyordum yorumlar kısmından. Zaten ikinci olduk. Boş yere öldük adama da.
Bir soru buldum. Bunu da şu an yanıtlamak istiyorum. Kral sana soru. Gerçekten 100 günde 100.000 kupa yapacak mısın? Tabii ki yapacağım. Yani bu serinin amacı bu. Yoksa 60.000 70.000 kupada bırakacak mısın demiş. Tabii ki de 60.000 70.000 kupada bırakmayacağım. Yani gücüm yettiği kadar, direnebildiğim kadar kasacağım arkadaşlar. Örnek veriyorum, mesela 57. günden örnek veriyorum. Yani çok basit bir örnek vereyim. 57. günde 56.800 kupada kaldım. 57.000 kupa yapamadım mesela. Ben bu seriyi 100 gün boyunca devam ettireceğim. 100 gün boyunca benim hedefim 100.000 kupa. Ben bu seride belki 100 günde 95.000 kupada takılı kalabilirim. Ama ben bu 100 gün boyunca bu videoyu çekmeye devam edeceğim. Yani bunu da buradan bir açıklamasını yapmış olayım arkadaşlar. Ve çok fazla değil de bir 3-5 tane de yorum gördüm. Videoları hangi uygulamadan çekiyorsun, hangi videodan montajlıyorsun diye. Videoları çektiğim program arkadaşlar, video çekme programı her yerde var. Yani normal telefonunuzun da ekran kaydedicisi var ama montajı yaptığım program arkadaşlar InShot. Daha fazla da montaj programı var. Yani piyasada fazlasıyla her şey bulunuyor. Yani bunu zaten internetten araştırarak bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Tara Savaşçısını 300 kupadan 500 kupaya çıkartacağım ve toplamda 12.600 kupa olmuş olacağız. Evet arkadaşlar, Tara'yı en son 300 kupadan 500 kupaya kasıyorduk. Dedim ki hem 400'ün başında hem de 500 maçında onları da videoya koymak istedim ve toplamda 12.514 kupayı geçmiş bulunmaktayız. Tara Savaşçısı aslında arkadaşlar bu map'te çok iyi gidiyor. Yani 700 kupalarda veya 600 kupalarda başlamış olsaydım yüksek ihtimalle 1000 kupaya kasardım Tara'yı. Bir arkadaşımız sormuş, abi yüzünü ne zaman göstereceksin veya gösterecek misin? Yani arkadaşlar yüzümü ne zaman gösteririm hiç bilmiyorum ama benim düşüncem, benim aklımdan geçenler yüksek ihtimalle bu seri bittiğinde veya bu serinin son videosunda yüzümü çekerim. Yani yüzümle video çekmeye başlarım. Yani dediğim gibi bu serinin son videosunda belki yüzümle video çekmeye başlamaya başlarım yani. Ya benim düşüncem bu arkadaşlar. Şu an yorum seçiyorum, o yüzden çok oyuna dahil olamıyorum. Abi sorum 50K olduktan sonra oyun zorlaşıyor. Gene günlük 1000 kupa devam mı yoksa azaltacak mısın demiş. Katiyen hayır, azaltma yok arkadaşlar. Aksine belki arttırabilirim. Günlük 1000 kupa kasmaya devam. Arkadaşlar belki yeri gelecek, ben bu hesabı maxladıktan sonra dünya 1 değil de Türkiye 1 deneyebilirim. Yani o kadar bir çılgınlık yapar mıyım bilmiyorum ama. Bir tane arkadaşlar yorum var. Ben bu yoruma anlam veremedim. Ne demek istemiş? Belki siz anlam verebilirsiniz. Bayağı da bir uzun yorum. Hemen bunu da hızlı bir şekilde sizlere okumak istiyorum. Peşimden de Frank geliyor ama yorumu da görmeniz lazım. Acayip derecede uzun. Frank zaten kesecek şimdi bizi. Yüksek ihtimal ultiyle kesemedi. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Brawl Stars bu. Belki biz döndürürüz bu maçı. Ya diğer karakteri merak ediyorum derken zaten diğer karaktere de burada rastladık. Ölmesek iyi bari. İkinciliğe kalsam o bile çok güzel olur. Bir tane şuradan vurayım. Kenardan vurdu arkadaşlar. İkinci olduk. Şimdi sizlere yorumu okumak istiyorum.
Ve toplamda da arkadaşlar 411 kupaya çıkartıyorum Tara'yı. Neyse tekrardan maç atalım. Maçta okuyayım yorumu. Arkadaşlar yorumu okumaya başlıyorum ama gerçekten çok üşeniyorum. Dostum senin hayatın ile benimdeki de neredeyse aynı. Ben de korona döneminde 11K'lık hesabımı kaybetmiştim. Daha sonra bu olaydan sonra oyunu bıraktım ve yazılımcı olduğum için o dönem full fokus kendimi yeni yazılım dillerinde geliştiriyordum. Ne olduysa 2022'de tekrar döndüm ve o dönem uğraşmak istemeyip kendime hazır hesap aldım ve ne olduysa sattım, yine bıraktım. En son 2022'nin Eylül-Kasım aylarına tekrar döndüm ve yine hesap aldım ve yine hesaba köpek gibi para yatırıp sattım. Ama oyunda iyi oyuncu olduğum için bilgisayarda oyun tarzım nedense değişmedi. Hep aynıydım ve ne olduysa 2025'e kadar hep böyle devam etti. İnanmayacaksın ama 2024'te 70K'lık hesap aldım. Ve o hesabı 15 günde 80K yapıp bu sefer de yeğenime hediye ettim. Yani arkadaşlar böyle bayağı da bir uzun, gerçekten okumaya üşeniyorum şu an. Yani okudum ben yorumu biliyorum ama yani ne demek istediğini sonuç olarak anlayamadım. Direkt sonlara geleyim ben. Yani ben de diyor senin gibi diyor bir nevi challenge yapıyorum diyor. Diyebilirim diyor. Umarım sen de yorulmadan sıkılmadan halledersin bu görevi diyor. Mentaliten az çok bozulmazsa ama o da 1-2 günlük istikrarla halledilir falan filan diyor. Gerçekten ben bu yoruma hiçbir zaman anlam veremedim. Galiba veremeyeceğim de. Evet arkadaşlar, Tara Savaşı'nın sonunda 497 kupaya getirdik ve toplam kupamız 12.613 kupa. Arkadaşlar başka bir arkadaş yazmış ki yorumlarda. Kanka şimdi 50K olunca yüzünü göstereceğim mi? Dediğim gibi arkadaşlar ilk yüzümü gösterdiğim video 100.000, yani son videoda göstereceğim yüksek ihtimalle. 3 kişinin de toplamda yaşımı sormuş. Yaşım da 19'a girmek üzereyim arkadaşlar. Daha 19 yaşında değilim. Şuradan da saklanarak çok hızlı bir şekilde koltuk kestik. Şu an çok aşırı gerilmiştir adam. <laughs> Daha ezan okunuyor sabah sabah. Yüksek ihtimal okula gitmeden önce son kez bir Brawl Stars gireyim dedi. Şimdi Shelly'yi de keseceğiz arkadaşlar. Zaten son 4 kupamız kalmıştı. Şu an artık 600 kupa. Tara hayırlı olsun. Ve arkadaşlar şimdi Tara bitiyor. Ve şu an Shelly savaşçısını 800'den 1000 kupaya kasmaya hazırım. Elim de alışmışken. Bir başka yorumda arkadaşlar 85K hesabın varmış. Abi onu neden 100K yapmaya çalışmadın demiş. Yani arkadaşlar bazen bir şeye heves edersin. O hevesi yapmak istersin. Ama işte şu an oradaki hevesim kaçtı. Şu an işte bunu kasıyorum yani. Hem video içeriğim falan filan olmuş olur. Yani o yüzden şu an bu hesaptayım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Zaten şu an 4 kişi kaldık. Artık yorumları da kapattım. Baya baya yorum okuduk. Bütün yorumlara baştan sona ikinci kez okudum. El Primo varmış. Yapma be. Çok da baya hasar vermiştim aslında.
Yapacak bir şey yok. Bayağı yüklüydü. 8 yüklüydü. Nasıl keseyim ben bunu? Artı 6 ve kazanma serisinden 1 geldi. 504 kupayı da Tara'ya çıkartmış olduk. Şu an tek seferde 202 kupa Tara'ya kastık. Ve son olarak son 380 kupamız kalmış oldu 13.000 kupaya. Ve şu an 192 kupa kasarsak Shelly Savaşçısı da 1000 kupaya çıkmış olacak. Ve toplam kupamız da 12.800'ü geçecek. Neyse, lafı daha da fazla uzatmadan, zaman da kaybetmeden Shelly'den devam edelim. Shelly Savaşçısını arkadaşlar 895 kupayı getirdim. Maşallah hiç kaybetmeden getirdim bu arada. 8 tane de kazanma serimiz olmuş oldu. En başta kazanma serimiz de yoktu. Ve toplam kupamız da 12.707 kupa. Arkadaşlar bundan önce bir maç attım. Görmeniz lazım. Hayatımda görmüş olduğum en kanser, en tiksindirici Dynamike oyuncusuna denk geldim. Adam bir salmadı. Üstüne Melody, Bull falan. Beni 3 kişi bir araya aldılar arkadaşlar. 6. oldum. Kazanma serimiz de gitti. Şimdi yukarıdan da bir Bull geliyor. Abi bunlar akıllanmayacak yani. Siz Shelly'e nasıl kafa tutabiliyorsunuz anlam veremiyorum. Zaten şimdi ben senden ultiyi alacağım. Yukarı yani bayağı bir yakın menzil var zaten. Ultimi de doldurdum. İlk 8'in içerisindeyiz arkadaşlar. Ultimiz var. Ultili 2 yüklü bir Shelly'yiz. Bence bu maç birinci bile olabiliriz. Yani bir yüklerle 8 yükleri mi kesmedik dersiniz. Yani çok iyiyiz şu an. Sadece dikkatli oynamamız lazım. Normalde videoda olmasaydım hafiften bir yalandan bir saklanıyordum. Yani nasıl saklanıyordum? Şöyle bekliyordum arkadaşlar. Dibime adam gelene kadar çok şey yapmazdım. Çünkü riske atmaya gerek yok arkadaşlar. Zaten kupa kazanmak istiyorsanız, kupa kasmak istiyorsanız genellikle 3 ve 3 oynayın. Ekibiniz varsa, ekibiniz yoksa boş oynarsınız arkadaşlar. Şuradaki Bull'u kesersem çok iyi olur. Kesemedim ama bayağı bir hasar verdim. O Bull'u benim kesmem lazım. Veya bunu benim kesmem lazım. Çok güzel. İyi ki o Bull'a en başta saldırmışım. 2 kişiyi azalttık oyundan. Zaten şu an 894 kupaya düşmüştü. 3. olduğumuz için artı 6 alacağız ve 900 kupaya ulaştırmış olduk. Karşımızda 6 yüklü ultili bir Shelly var. Ama diğer karakteri bilmiyorum. Bizim ultimiz yok. Bull bizi, Shelly diyorum pardon, Bull. O Bull bizi lime lime yer arkadaşlar. O yüzden kenardan kenardan kendi alanımıza takılalım. Şurayı da iyi ki açmışız şansa bala. Yoksa çok daha rahat yerde. Hatta şu an atlasa bile bizi yerde. Hiper şarjlı bir içeriye Edgar girdi. Bakalım o Edgar'la Bull nasıl savaşacak. Hiç Bull ultisini bile kullanmadı. Yüksek ihtimalle bizi perişan edecek. Ve bağlantı kesildi. Mükemmel. Her zamanki gibi bu bağlantı hatasını yine yaşadım videoda. Ve <laughs> görmüş olduğunuz üzere ikinci olduk yüksek ihtimalle. Zaten ikinci olduk. Ve 902 kupa Shelly'miz oldu. Normalde yine çıkmayacaktım. 200 kupayı aynı anda almış olacaktım ama sağ olsun Supercell mi diyeyim, internet mi diyeyim, buna izin vermiyor. Bu da bizim şansımız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Shelly ile tekrardan 8 kazanma serisi yaptım ve son olarak 4. olursak tam tamına 1000 kupa Shelly'miz de olmuş oluyor.
Ve toplam kupamız da 12.803 kupa. Şimdi Shelly'yi 1000 kupa yapıyoruz. Arkadaşlar çok değişik karakterler atıyor. Anlamıyorum yani, eskiden olsaydı yani herkes Shelly, herkes Bo, yani ne bileyim. Şu an çok çok değişik karakterler atıyor. Bakar mısınız mesela Dynamike'ın ne işi var? Ve Dynamike Dog'u kesiyor. Yani Dog sen hiç mi oynamayı bilmiyorsun be kardeşim? Mesela şu karakterin şu an bu maçta ne işi var? Yani 1000 kupaya yaklaşmışız. Ama hala böyle değişik değişik karakterler var ve yüksek ihtimalle bizi kesecek. Ve bunlar da bizi kesiyor. Enteresan tarafı bu zaten işin. Şimdi ultimiz de yok. Yukarıdan Bonnie de geldi. Bonnie de onu sıkıştırdı. Ben de onu sıkıştıracağım. Ve ultimiz de olmuş oldu bizim şu anda. Yüksek ihtimalle onu keseriz biz burada. O da ona saldırdı. Bakalım ne olacak şimdi, ne bitecek. Çok şu an sıkıntılı bir maç geçiyor. Ve ikisini birden kesmeyi başardım diyebilirim. O da onu orada kesti Bibi ve şu anda artık 1000 kupa Shelly'miz olmuş oldu arkadaşlar. Sonunda çok şükürler olsun. Bibi'yi kesebilir miyiz bilmiyorum ama bayağı hasar verdik. Durmadan geri canını tazeliyor zaten. Şimdi ikinci bir vuruşu bize bir koyacak zaten şapala. Öleceğiz zaten biz arkadaşlar. Yani ultiyi alırsam çok bir şey yapamayabilir. Tekrardan geri püskürtürüm ama en önemli şey arkadaşlar, Shelly oynuyorsanız şunu bilin. Şu aksesuarınız her zaman olsun. Çünkü aksesuar Shelly'nin vazgeçilmezi. Şu an o bana vurdu ya, bayağı gaza gelmiştir o. İkinci vuruşu atmasına izin vermeden hızlı bir şekilde saldırıyorum. Hemen bir daha ulti doldurup bir daha vurmam lazım. Bir daha vurdum arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere o aksesuar bu maçta şu anda bu Bibi'yi keserek birinci olmama şey yapmış diyecektim. Abi gördünüz mü yani? Ne diyeyim? Üçüncü olduk, yapacak bir şey yok. Artı 6 artı 5 de 1002 kupa Shelly de yapmış bulunmaktayız. Bence güzeldi. Yani ben Shelly'yi kasarken gerçekten bayağı eğlendim. Çok kısa sürdü bir de. Artı 100 kupada Shelly ile almış olduk. 1002 kupada Shelly yaptık. İkinci 1000 kupa karakterimiz. 7 seviye Bull'u da 1000 kupa yapmıştık. Son olarak da arkadaşlar 186 kupa sonra da 13.000 kupa oluyoruz. Geri kalan kupayı da arkadaşlar kit savaşçıyla kasacağım. Evet arkadaşlar, bilerek eksi yedim. Toplamda kit savaşçımızda 476 kupayı çıkarttım ve toplam kupamız 12.990 kupa. Zaten şu an yüksek ihtimalle karşımıza bot maçı açacak ve birinci olacağız. Ve tam tamına 13.000 kupa olmuş olacağız. Evet, dediğim gibi zaten karşımıza yüksek ihtimalle bot maçı atar demiştim ve attı. Ben en çok şu an arkadaşlar bu bölümde şeyi canlanıyorum. Artık şu efsanevi star hediyesinden bir tane karakter çıkartalım. Daha yani şu zamana kadar hiçbir zaman galiba hiç efsanevi star hediyesinden karakter çıkartamadık. Hep bir 1000 altın, yalandan bir 30 elmaslık kostümler, cartlar, curtlar.
Yani bayağı kötü şeyler çıktı. İnşallah bu sefer karakter verir. Zaten videonun başında da iki tane bir gizemli bir destansı savaşçı açmıştık. İnşallah şimdi karakter verir de 3 tane bir karakter açmış oluruz bu videoda. Çünkü gün geçtikçe daha çok kupa kasıyoruz. Gün geçtikçe daha çok zorlanıyoruz. Şu an yeni karakterlere gerçekten ihtiyacımız var. Ortadaki bütün yükleri toplamışlar. Beriye bak kalırsak yüksek ihtimalle bu toplamış. Hızlı bir şekilde kesmeye çalışacağım. Beri mi bizi kesecek, ne yapacak yani arkadaşlar, botlar bizden daha iyi oynuyor mu? Çünkü çok seriler botlar. Yani internet kasma <laughs> sıkıntıları da yok onların. Bakar mısınız? Adam zaten hemen kurtulur kurtulmaz Lux diye bir tane vuruyor bana. Sonra da zaten bir El Primo kalmış arkadaşlar. Şunu da çok hızlı bir şekilde keselim. İnşallah ölmeyiz. Birinci olmamız lazım. Ve çok şükür sonunda bu bölüm de bitmiş oldu. 13.000 kupa yapmış olduk. Ve kit savaşçımızı da 486 kupaya getirmiş olduk. Haydi bismillah diyorum ve kit savaşçımızdan da tek seferde 186 kupayı kastık arkadaşlar. Ve 13.000 kupa çok da güzel duruyor. Çok hızlı bir şekilde zaman kaybetmeden ödülleri açmak istiyorum. 50 tane güç puanı, 200 altın, 200 tane daha güç puanı. Rastgele bir star hediyesi, bakalım ne verecek bundan. Her zamanki gibi Supercell bizi sevmiyor ve hiçbir şey vermedi. 200 altın, 250 kredi, bu kredinin gelmesi bayağı iyi oldu. Krediye ihtiyacımız var. Ve 1000 altın daha almış olduk. Ve efsanevi star hediyesini açıyorum arkadaşlar. 13.000 kupanın efsanevi star hediyesinden inşallah güzel bir şey verir artık. Yani bu muydu gerçekten? 11.500 kupa yaptığımızda da bir efsanevi star hediyesi açtık. Ondan da altın verdi. Gerçekten ya var ya, diyecek bir şey yok arkadaşlar. Neyse, yavaştan videonun sonuna gelelim ama bu videonun sonuna gelmeden önce bir yükseltme yapalım altınımızda varken. En son arkadaşlar Pem savaşçımız açılmıştı. Ona hızlı bir şekilde aksesuar alıyorum buradan bir tane. Cephaneciler, yani bu karşı tarafın mermisini alıyor, bize aktarıyor. Onu aldım. Ve Colette açmıştık bu videoda. Bunda da arkadaşlar hasar mı alsam can mı alsam diye düşünüyorum ama hasar almak daha iyi bence. Ve Max savaşçısını açmıştık arkadaşlar. Bunda da faz değiştiriciyi alıyorum. Ve toplamda bu videoda da 3 tane aksesuar daha almış olduk çıkışı özel. Son zaten 4 tane kaldı ve geri kalan bütün 7 seviye karakterlerimizde zaten full full aksesuar var. Yani ondan yana bir sıkıntımız yok ve bu videoda 1000 kupa şeli yaptık. Onun şerefine de bir like atmanızı gerçekten rica ediyorum. Açık bir map gelirse bir sonraki videoda yüksek ihtimalle Colt Savaşçısını da 1000 kupa yaparım. Neyse, bu videoluk da buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.